Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni Brawl Stars videomu çekiyorum. Aslında ben kuzenimi de sarmayı denedim. Ama maalesef gelmek istemedi. Uyuyacakmış. Şimdi bizim grup 3 kişi. Neden? Şimdi bizim kardeşim, benim kardeşim hesabı var. Sonra benim hesap var. Orada iki. Ha bir de kankam var. O ne sabah sesi? Yok. Ha dayıma ait. Doğru da. Oğlum benim tabletteki hesap istemem. Oğlum ben kendi kulübümden niye sıkayım ya? <laughs> Allah. Neyse arkadaşlar, bugün Bibi ile okutunu çok fazla kasılmaya çalışacağım. Videomun konusu bu. Ne oldu İbo?
İnternetine bakacağım. Ay, internete bakacağım.
Tamam. İstersen videoma katıl.
Bağlandı.
Arkadaşlar. Neyse ben videoma devam edeyim. O zaman başlayalım. Oyuncuyu arasın bakalım. <laughs> O şöyle garip bir isimli elemanla beraberiz. Şu an o da aynısını bana diyor. Bu arada böyle vurarak da ilerleyebiliyor. Arkadaşlar görüyor musunuz? Tüm hepsini ben kastırdım ama. Kardeşim ben zaten alıyordum. Gel lan buraya. Sopamı kafana indiririm. Aa, Frank ultisini atıyor. Aha gel bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Bibi acayip güçlü.
I'm a cool cat.
Hemen şöyle ultimizi de istediğimiz yere şu an atabiliriz. Oğlum acaba ben ultimi böyle atsam sonsuza kadar gider mi lan? Bence sonsuza kadar gidebilirim. Hayırdır birader? Sen bizimkine mi karışıyorsun? Ulan iki vuruşta öldürdüm arkadaşlar. Şöyle atalım balonumuzu. Aha. Lan Bibi var.
I'm a cool cat.
Gel lan buraya gel lan. Senden korkmuyoruz oğlum.
Hadi dal lan şuna. Lan bir de takım arkadaşıyla mı uğraşacağız? Hadi dal lan. Bir tane soktum mu zaten? Bir tane sokuyorum arkadaşlar. Geberiyorlar direkt. Neyse. Böyle Bibi'yi bayağı yükseltmeye çalışacağım. Gördüğünüz gibi şu an 9 kupası var Bibi'nin. Bunu bayağı yükseltmeye çalışacağım. Bu arada tüm elmaslarımı da Bibi'yi yükseltmek için kullandım. Yani 400 elmas kullandım. Ve sadece bir elmasım kaldı. Hadi lan. Lan matematiği iyi olan biri hesaplasın bakalım. Kaç elmas harcamışım. Bir hesaplasın. Matematiği iyi olan bir izleyicim varsa. Hadi lan sık bakalım Grom. Hadi. Eyvallah kardeş. Aha. Kesin burada bir pusu var ha. Bak. Aklımı mı okudunuz lan? Ulan bir de korkuyorsunuz benden. Gel lan buraya. Gel lan buraya, gel gel. Gel lan. Sopamı sana zaten bir tane yapıştırsam geberiyorsun. İşte bu kadar. Tekrar oynayalım bakalım. Acaba su 8 bit kabul etmedi. Oo. Şuna bak ya, kabul etmiyormuş. Oo, bu arada Sobi küslüyor. Ben tek başıma alırım. Hadi Selicik. Selicim sen şu ikisini al. Bu üçü bende. Ya karışma sen bana. Kutularıma karışma. Oh lan ne güzel 3 tane aynı anda aldım. Hop. Hatta donk. Donk.
I'm a cool cat.
Ya zam da sık olduğu için bu adamların sesleri geliyor. Lan başka bir sili mi var? Donk. Donk. Yine mi dinleyecek lan? Hop. Ah geber. Oğlum bu çok kolay oldu. Ben zaten bir tane yapıştırdım. Ondan sonra da oradaki seli icabına baktım. Aha. Ulan 30 kupa olmuş bile. Oh. Buradan da elemanımı aldım. Lan ben oradan hangi adam aldım ya?
Ya hatırlamıyorum ya. Var şunu bir yükselteyim. Ama arkadaşlar artık bu Spike'ı atmak istiyorum, hedefim. Neyse bakalım hadi. Oh. Oğlum kaç turdur birinci oluyoruz ha. Biraz zorlu rakipler gelsin. Oğlum bu ne lan? Noob ordusu var. Benim takım arkadaşım bile noob. Tak. Ben 1960 vuruyorum. Sen kaç vuruyorsun be? Abi ben bu başkasının takımına geçsin ya. Ben tek başıma bile hallederim.
Cool cat.
Bak gel lan buraya, gel lan, gel gel. Bak, iki kere sopamla vurdum. O da bir iki kere sıktı. Sayda gel. Gel lan buraya. Oğlum nereye gidiyor? Daha karpuz kesecek. Gel lan, korkmuyorum lan sizden. Bak bak. Sen oraya saklanabilirsin.
Brilliant, Phoebe.
Ah. Ben korkak bir insan değilim. Aha, şu taraftan geliyor lan sesler sanki. Aha. Leon adlı biri var. Bak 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 bak. Hayırdır lan sana? Şöyle. Ne? Aha. Leoncuk buradaymış. Ulan adın Leon. Ama farklı karakterim var. O niye? Ulan bu yine mi geldi? Hadi gel lan buraya. Kasamazsın. Kasamazsın lan bizden. Noob herif. Arkadaşlar ben hatta tek hesaplaşmaya giriyorum. Şöyle emojilerimden ben bunu dislike olarak değiştireceğim. Tamam. Yeniden devam edebiliriz. Oh. Şimdi. Arkadaşlar burada bir eleman varmış. Ve gebermeyi çok severmiş. Ama bir bibi gebertmek üzereymiş.
Hop. Donk ve donk ve bu da son. Oğlum kim böyle bir tezgah kurabilir ki ya? Donk. Ulan bari buna değseydim be. Ya. Kardeşim sen ne yapıyorsun? Allah aşkına.
Mr. Bat. Watch it, nerd!
Kardeşim. Bak kesin burada ha. Eminim ha. Bak buradan gitme.
Double trouble!
Buradan git. Aa! Sıkma lan. Lan bu da onun kopyası lan. Kopyası yok da gebermem ha. Lan elemanın kopyasına gebermek istemiyorum.
I love you, Mr. Bat.
Lan ama o iki kişi onlar. Kardeşim bu haksızlık. Onlar iki kişi, ben niye tekim?
I'm a cool cat.
İşte bu kadar. Oğlum bu çok kolaydı. Neyse orta kupamızı da zıkkaya atalım. Şu an 40 kupamız var. Arkadaşlar bu son turumuz olacak. Bu videodan sonra da bir Brawl Stars videomuzun daha sonuna geleceğim. Öyle düşünüyorum ben. Lan bende de Bonnie var lan. Seni Stu amcamı söyleyeceğim diyordu. Stu amca. Gelsene. Gel ya, ben sana yolu açtım. Gel lan buraya. Gel lan. Ulan işte bu kadar. Ne haber Rızan'ım?
Can't touch this.
Oğlum işte bu kadar ya. Tek hesaplaşmada birbiriyle oynanır böyle. Böyle oynayacağım. Hop ve tam. Oh. Şimdiden 7 enerjim oldu bile. Al bakalım bunu.
Mr. Bat says hi.
Lan bu çok kolaydı. Ve arkadaşlar
Somebody order a knuckle sandwich.
artık videomuzun sonuna gelelim. Zaten 71'de kupa oldum. Kendinize çok iyi bakın. Ve görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.